İyi akşamlar dostlar. yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş. Arkadaşlar bugün aracı kurumlar neler yaptı? Yapı Kredi bugün coşmuş coşmuş. Bakın dört yüz doksan sekiz milyonluk işlem hacmi tüm borsada gerçekleşen, gördüğümüz kadar arkadaşlar sadece yetmiş sekiz milyar, pardon dört yüz doksan sekiz milyarlık işlem hacminin yetmiş sekiz milyarını tek başına arkadaşlar Yapı Kredi yapmış gibi gözüküyor. Tahtaya hepten yerleşti. Biliyorsunuz daha önce birinci sırada Bank of America vardı. Şu anda arkadaşlar elli sekiz milyarlık işlem hacmiyle ikinci sırada olarak karşımıza çıkıyor. Peki baktığımız zaman Bank of America bugün neler aldı? Bank of America arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Emlak Konut'tan iki yüz on yedi milyonluk net alım yapmış. Akbank'ta iki yüz dört milyonluk net alım. Mavi'den yüz yedi milyonluk, Türk Hava Yolları'nın yüz beş milyonluk ve Kardemir D D'den doksan sekiz milyonluk net alım yapmış gözükürken bakın Yapı Kredi Bankası'ndan altı milyon, şey altı yüz otuz yedi milyonluk net satım arkadaşlar. Şişe'den beş yüz milyonluk, Koç Holding'den iki yüz doksan sekiz milyonluk, Quadrant'ten yüz elli yedi milyonluk ve Bimaş'tan da yüz on altı milyonluk net satımla arkadaşlar bayağı bir yapmış gibi gözüküyor. Ki baktığımız zaman arkadaşlar Bank of America bugün kaçıncı sırada? Satım yönünden ikinci sırada net satımda. Birinci sırada kim var? Marbaş üç milyar iki yüz elli iki milyonluk net satımla arkadaşlar ilk sırada. Bank of America'da bir milyar yedi yüz kırk yedi milyonluk da ikinci sırada olarak karşımıza çıkıyor. Akbank arkadaşlar, daha doğrusu Ak Yatırım bir milyar yedi yüz, bir milyar iki yüz altmış milyon, Oyak altı yüz otuz üç milyonluk ve H S B C de beş yüz kırk bir milyonluk net satımla sırasıyla gidiyor. Tera arkadaşlar iki milyarlık net alım, İş Bankası bir, İş Yatırım bir milyar beş yüz milyon, Yapı Kredi Yatırım bir milyar üç yüz yirmi milyon, Deniz dokuz yüz dört milyon, Q N B'de dört yüz altmış dört milyonluk net alımda arkadaşlar sıralı olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.